Düşman sanır gölgeyi
Ama JangRail gelir geceyi örter perdesi. Hoba arkadaşlar. Herkese merhaba, nasılsınız canlarım ciğerlerim? Uzun zamandır yoktum videolarınızda. Şimdi bugünden itibaren tekrar videolara başlıyorum. İki tane peş peşe güzel bir video bekliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımızın birisi G T A beş, birisi ise diğer oyun neydi lan? Ha, P U B G. P U B G videosu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Siz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olun. P U B G'yi paylaşıyorum arkadaşlar. Peşinden hemen bir gün sonra G T A videosunu paylaşacağım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Gerçi G T A'nın girişini böyle yapmam ki. G T A'nın girişinde de farklı bir giriş yapacağım. Neyse burayı uzatmayalım. Haydi videoya geçelim canlarım. Videoyu beğen ha. Hadi. Bakın burada benim bir sürü arabam var. Burası benim garajım yani. Evimin olduğu yerde. Bu araba da güzel. Ama en çok sevdiğim Zentornocuğumdur. Bu Zentornocuğumla takılıyorum ve üstümde de şöyle bir bornozum var arkadaşlar. Nasıl? Fame or shame. Birkaç tane arabam daha vardı. Onları sattım. Bunları aldım. Ee, limuzinim olacaktı. Kim arıyor lan beni? Lester arıyor. He, merhaba, nasılsın? Ben seninle sonra görüşeceğim. Şu an Lester'ın hiç görevini geçmek istemiyorum. Zentorno'mla biraz dışarıda takılmak istiyorum. Takılırken de bakalım kaç tane nasıl bir görev geçeceğiz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Akşam vakti dışarıdayız. Hemen ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Geleceğiz şöyle çekeceğiz sağa. Güzel bir yerde duracağız. Burada hemen girip görevimize bakalım. Bakalım hangi görevleri yapabiliyoruz. Böyle bir görev verdi ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. En son oyunda nereye gitmemiz gerekiyor? Bir saniye, uçak hareket mi ediyor? Bana mı öyle geldi? Nerede? Uçak nerede? Uçağa gitmemiz gerekiyor. Uçak nerede ya? Abi uçak nerede? Ha, şurada. Tamam, uçağa gidelim. Görmüşsünüzdür belki. Tanımadığım bir tane Kion isimli yaratıkla bir sürü görev geçtik. Düz gidiyorum. Ben bunları yaparken arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olun. Hemen şimdi görev yerine intikal edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabama çok fazla zarar vermeden, <laughs> kaza yapmadan geldim uçağın yanına. Bakın görüyorsunuz arabam çok fazla bozulmamış. Bir şey olmamış yani. So- sorun yok. Tamam. Rahat bir şekilde geldik. Benim burada güzel bir silahım vardı. Bunu göstermiş miydim size? Ne oluyor ya? Evet bak bu silahım çok güzel. Nasıl? Hoppa hadi gidelim. dört kişilik bir görevdi bu. Ben tek başıma girdim. Destroy the lasers. Lasers ne ya? Ben onları nasıl... Abi tek başıma ben onları nasıl öldürebilirim ya? Yüksel yüksel. Dümdüz beyaz uçak işte ne? Allah belanı vermesin. Beni askeriyeye mi getirdin? Askeriyede ben ne yaparım biliyor musunuz? Mortingenstraße Jojort. Jortingenstraße Mozart. Askeriyeye geldik. Burada bizi var ya paramparça ederler.
Diyor ki bunları patlat. Aha, sesler geldi. Sesler geldi. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sakin sakin sakin. Ulan beş yıldızı da aldık ha. Ulan orayı değil. Tamam, sessiz sakin. Şöyle. Beni vurmayın oğlum, beni vurmayın. Beni vurmayın. Bak ben canım yok ya. Durun lan oğlum, bir durun ya. Burada askeriyeye girip de görev mi yapılırmış ya? Askeriyede adamı mahvederler. Ulan bir daha canlandım. Dur sakin. Ulan hemen de bir tane mermi yedik. Dur, onları patlatmanın güzel bir yolu vardı. Şöyle bir G'ye basalım. Lan G'ye basınca da patlamadı. Aha, bir daha öldük. Böyle olur mu lan? dört kişi lazım buraya. Parayı ver abi. Parayı ver buradan güzel güzel. Al işte ne? Bir sürü param var. Tanımadığımız yine Ossi Zizi arkadaşımızla sanırım bir göreve gireceğiz. İkimiz hallederiz. İlla dört kişinin olmasına gerek yok. Çat çat. Basarız biz orayı. Aha, başlattı. Tamam. Evet. Elimizde silahımız. Güzel güzel. Gidelim bakalım. Benim arabam da burada mı? Zentorno'm. Evet, Zentorno'm burada. Gel gel beraber gidelim Ossi. Lan Ossi gel. Nereye gideceğiz? Laptopa gidelim o zaman. Laptop nerede? Bu şehrin en iyi oyuncusu benim ha, biliyorsunuz. Son videomda da bunu kanıtlamışımdır. Gerçi orada da bir tane adam vardı, onu bulamadık ama. Dayıcım merhaba. Ne yapıyorsun? Elimizdeki silahlardan korkma. Sen sigaranı iç. Gel lan gel. Ossi. Biz burada bir şey buluyor. Ne bulmamız gerekiyordu? Şey, laptop. Laptop bulacağız. Gel. Laptopu bul. Peşime gelme. Şöyle bir yayıl, sağa sola yayıl. Dikkatli şekilde her yeri güzel güzel arayalım. Şöyle bir tane kola içelim mi? İç iç bir tane kola iç. İç kola iç. İç iç bir tane iç. Lan içsene. Kola iç bir dolara. Ulan memlekete bak be. Bir dolara kola içiyor. Ne var? Ko- susadım. Gelme, git laptopu ara. Şunda da dönebilir miyiz acaba? Döner dolap. Döner dolabı mıydı? Neydi bu bunun adı? Ki bu ne? Ne lan bu? Bu ne? Kocaman bölgede bize laptop arattırıyorlar ya. Nerede buluruz buluruz. Ulan sana da dokunduk, devrildin ha. Ne haldesin sen? İçmiş herhalde, bilmiyorum. Bakarsın. Ah! Ben de zaten ayakta duramıyormuşum. İçeride ara ara. Aa bak güzel yerlere gelmişsin. Tuvalet tam da laptopun olması gerektiği yerler. Sus lan. Merhaba. Selam aleyküm. Dayıcım merhaba. Ne yapıyorsun? Sana diyorum sana. Laptopu gördün mü? Bak sende laptop kullanacak bir tip var. Parmak arası terliklerin olmasa tamamen bu adam laptopçu derdim. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen sen? Şşş.
That's him.
Sigara içme, sağlığa zararlı. Ölürsün bak. Hanımefendi merhaba. Burada bir tane laptop gördünüz mü sağda solda? Aa buldu buldu. Gel gel.
Information on this laptop is gonna tell us our optimal window for hitting the factory.
Oğlum bulmuş lan, bizim adam bulmuş. Biz burada mal mal tok takılıyoruz. Adam bulmuş, gel. Gel gel, come here, come here. My brother, go to the Terror Bite. Oo, terörlerin olduğu yere gidiyoruz. Teröre karşıyız. Terörle mücadele edeceğiz biz. Lan sen kim köpeksin, terörle mücadele edeceksin? Bin bin, nerede lan? Laptop almadın mı bu acaba yanına? Laptop nerede oğlum? Ben de böyle sağa sola girerim. Dikkatim dağıldı, ne var? Gidiyoruz gidiyoruz, sıkıntı yok, sakin sakin. Gündüz vakti arka planım nasıl görünüyor arkadaşlar? Bana bir söyler misiniz? Bu arka planı sanki gündüz vakti olmadı ha.
All right, let's get ourselves a hack.
Bur Aha drone mu o? Drone'u gördüm. Drone'u düşürdüm sanırım. Aha drone'u düşürünce ne oldu? Aa atlama. Hayır. Yanlış yaptım. Atladım direkt aşağı. Kalk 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 kalk. Drone'ları patlatın diyor. Tamam, gördüğün bütün drone'ları patlat. Patlat oğlum, patlat patlat patlat. Demek ki aracımız bu. Lan ne drone'muş be. Ne drone'muş be. Terrorbite'a diyor bin diyor. Bin bin bin. Aa Terrorbite'a buradan bin. Nereden biniliyor bu Terrorbite'ı? Aa buradan geliyormuş. Tamam tamam. Sakin be, ne olacak? Bu taraf değilmiş. O öbür tarafmış. Gel lan buraya gel. O girdi mi? Acaba o girdi.
You got it?
Hacking device.
Excellent. That device is our key to commandeering the train and other folk besides.
Harikasın be. Görevi tek başına geçtin ha. Sen var ya adamsın adam. Hadi tırmanalım şuraya. Bakalım ne oluyor. Ha tırman tırman tırman.
Okay, with those two items taken care of, let's move on to the big one.
Ne yapacağız? Ben seni koruyorum buradan.
The cartel occasionally takes train deliveries at the factory.
Devam et. Devam et. Çok iyisin. Şu televizyondaki televizyon mu?
We're gonna steal one of the trains they use and roll in right under their noses.
Ne televizyonu lan? Telefondaki konuşan ne anlatıyor acaba? Arabam orada kaldı. Gideyim arabamı alayım bari.
Gonna need a set of keys if we're gonna board it unimpeded.
Zuzu. Neydi bunun adı? Zuzu. Oha bu da <laughs> bu da benim yanıma düştü. Ulan bana bana bakma sen. Sen bana ne bakıyorsun? Oyununu oyna. Bak araba oradaymış. Şey gitmemiz gereken yer orası. Cartel Compound.
Keep going. I'll make sure there's no retaliation from the L S P D.
Ha gidelim hadi gidelim oraya gidelim. Arabam nerede arabam? Beni arabama kadar bırakır mısın? Ulan mal. Adamı düşürdün, niye bilmiyorsun? Bekle bekle, arabayı alacağım, geliyorum. Koşmaya devam et. Gel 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 gel. Ne oluyor lan? Araba yerinde duramıyor ha. Zentorno ya ondan. Arabam Zentorno. Lan buraya geldik, işaret gitti. Ha tamam. Adamlar buradaymış.
All right, now the key's gotta be in someone's pocket.
Adamlara sıkıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Gel.
Remember, these guys are serious.
Paket mi varmış diyor.
They will not hesitate to shoot on sight.
Aa vurmasaydın lan adamı, niye vurdun?
Take whatever steps you deem necessary.
Adamı vurmasaydın keşke. Adamı vurdun diye şimdi çıkarsan ölürsün. Öldü.
Ne oluyor lan? Anahtar orada, tamam anahtar. Tamam. Sakin. Dayıcım. Lan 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 lan. Oğlum beni mi vuracaksın? Beni mi öldüreceksin? Ha, öldürebilirsin. Tam sakin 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 sakin. Canım çok az. Trene binmemiz gerekiyor. Trene buradan mı binmemiz gerekiyor? Nereden bineceğiz? Bilmiyorum. Oyunu nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Tren nerede? Sık şunları sık. Anahtar bende ha. Gel. Hadi gidelim. Ne yazıyor buraya? Loko. Loko, lokomotif. Zaten lokomotif sürüyoruz. Gideceğiz, gel. Oğlum binsene. Niye durdun? Niye atladın aşağı? Bin şuna. Bin bak seni parçalarım. Bin bak seni parçalarım. Lan geri zekalı binsene. Ya nereden geldim ben seninle ekip oldum ya. Atla atla geri zekalı atla. Hadi gidelim şimdi. Sen mi vurdun? Bak ben şimdi onu ezeceğim. Hop. Bizi durduramazlar. Loko lokomotif. Tam kafadan. Bak onu da ezdik. Her kırmızı ışıkta durmak zorunda mıyız ya? Durmayalım, gidelim. Kornaya basınca sanırım oluyormuş. Kime sövüyorsun oğlum sen? O helikopter falan gönderdiler peşimize. Ne, nedir la bu? Lan git. A Önümüze gelmiş helikopterle duruyor. Ulan sen manyak mısın? Hiçbir yerde duymadın mı lan G T A'da trenin önünde durulmaz. Tren her şeyi mahveder, yok eder, cızlatır, dırlatır. Hızlı bir şekilde gideceğim. Çekilin. Şehri çıkarsak bize kırmızı ışık falan yok. Dümdüz yol. Akar gideriz. Oo, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bırakayım mı? Ne yapayım? Tam geçtik galiba. Bitti. Bu görev tamamıyla tamamıyla mi? Bu görev başarıyla geçilmiştir arkadaşlar. yirmi iki bin para kazandık. Önemli değil. Hemen başka bir göreve daha geçmek istiyorum. Bakalım karşımıza yine bu çocuk çıkacak mı? Çocukla beraber oynayabilir miyiz? Güvenilir biri mi? Bu arkadaşla burada biramızı miramızı içtik sanırım. Görev bitti mi? Gel gel. Benim arabam nerede? Senin arabanla gidelim. Bin bin. O siz sizi zizi. Bu arabadan bende var mıydı acaba ya? Güzel aslında, fena değil. Sesi de güzelmiş. Horrrr diyor. Küfür etmiyor. Sadece horrrr diyor. K. Kat mı? Kat diye vurdum adama. Çok güzel vuruyorum ha. Fena gidiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olun. Aa, tilki diyor. Nerede? Beast diyor. Tilki değil o. mister Beast mi? Beast avına çıkalım. Hadi beraber Beast avlayalım. Ossi Zizi. Sana Zizi mi desem Ossi mi desem? Aa, atladın mı? Çıktın mı yoksa? Aa, bu, bu galiba bizi bıraktı. Buna güvenmeyeceğimi biliyordum ben. Güvenemeyeceğimi biliyordum buna. Güvenemeyeceğim. Aa yok, buradaymış lan. Pauza diyor. Gitmemiş, gitmemiş. Tamam tamam. Çocuğa güven... İki dakikada bir nasıl karar değiştiriyorum ama. Hem güveneceğim hem güvenmeyeceğim. En güvenilmez olan benmişim. Bu bölgeye mi gitmemiz gerekiyor?
Suya düşme sakın ha. Suya düşme. Bu ne biçim bir araba ya? İyi ki de bende yok bu araba. Çıkarsın lan, sen aslansın, sen kaplansın, sen güzel bir arabasın. Harika bir arabasın. Çok kayıyorsun ama. Dur dur. Dur tamam, kayma. Bu sefer buradan çıkacaksın. Suya girme lan. Lan suya niye girdin? Kaldık burada ya. Arabamız bozuldu. Kaldık burada. Neyse, ben seninle de devam etmek istemiyorum zaten. Güzel bir oyunlar çıkmasını istiyorum. O yüzden sana bay bay diyorum Ossizizi. Ossizizi. Sana bay bay arkadaşım. Görüşürüz. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler canlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiysen de beğenmediysen de bunları aşağıda bana belirt. Bena belirt. Abone ol. Canımı sıkma. Destek ol. Tamam. Görüşürüz, hadi bay bay.